Merhaba sevgili takipçilerim. Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli tığ işinden güzel bir örgünün anlatımını yapacağım sizlere. Modelimiz farklı ve güzel bir model olacak arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Modelimize geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz bana destek olmak için kanalıma büyütebilmek için sizlerden ricam beğeni yapmanız arkadaşlar bol bol beğeniye ve yorumlarınıza ihtiyacım var önerilerinizi yorumlarınızı bekliyorum şimdiden teşekkürler kiremit ve beyazı kullanacağım Siz istediğiniz iki renkli bu çalışmayı yapabilirsiniz tığ numaramsa 4 numara iki buçuk milimlik bir tığ şimdi hemen başlayalım kiremit renkli Evet arkadaşlar bugünkü çalışmamız bu şekilde olacak. Şöyle zincirli farklı değişik bir model yapacağız. Şimdi hemen şu alttaki trabzanlarla başlayalım. Şöyle modelimi kenara aldım. Zincir çekiyorum. Öncelikle alt sıraya bir ilmek oluşturdum göz kararı zincir çekeceğim iki model üzerinden sadece model anlatımı yapacağım siz istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz bu modelden çok güzel çanta olur arkadaşlar modeli görünce ilk aklıma gelen şey çanta oldu çantalara çok yakışacağını düşünüyorum Bebek yeleklerinin etek uçlarında kullanabilirsiniz. Yeleğin alt kısmında başka kol detaylarında kullanılabilir diye düşünüyorum. Model farklı olduğu için düz bir model üzerine dediğim gibi sadece etek uçlarına uygulayabilirsiniz. Ben o şekilde düşündüm. Tabi sizler daha farklı işlerde de kullanabilirsiniz. Fazla bile çektim arkadaşlar. Zincirim bu kadar yeterli. Şöyle 3 zincir geri geliyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum ikili trabzan yapıyorum önce iki daha sonra iki kapatarak ikili trabzan yaptım şöyle netlesin Evet yanındaki zincire batıyorum ilmeğimi alıp önce iki daha sonra iki şöyle baştaki zinciride bir trabzan olarak saydığımızda buraya dört tane tırabzan trabzan yapmış olduk bir zincir çekiyorum bir tane alttan zinciri boş bırakıp ikili trabzan yapıyorum şöyle buraya da üç tane ikili trabzan yapıyoruz bir zincir çekiyorum şimdi modelimizi bu üç zincirin sağına ve soluna kuracağız o yüzden bu bir model oldu arkadaşlar şimdi araya bir zincir bırakıp bir sonraki zincire batıyorum ve ara kısma yedi tane boşluk için trabzan yapıyoruz Oldu devam ediyorum 4 5 6 ve 7 şimdi bir zincir çekiyorum tekrar ikinci modelimiz için böyle üç tane trabzan'a ihtiyacımız var bir boşluk bırakıp bir sonraki zincire batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 3 oldu. Şimdi buradan sonra arkadaşlar 1 zincir çekip Arada bir tane boşluk bırakıp dört tane trabzan yaparak sıra sonunu yapıyorum. Ben dediğim gibi iki model üzerinden anlatım yapıyorum. Model olduğu için benimki kısa olduğu için sıra sonuna 4 tane trabzanla bitiriyorum. Siz şimdi birkaç model yapacaksanız bu ara kısma tekrar üç tane trabzandan sonra 7 tane trabzanla yani ara kısmı oluşturup daha sonra tekrar üç tane trabzan daha sonra tekrar 7 tane trabzanla böyle devam edeceksiniz. Yani baştaki ve sondaki trabzanlarımız 4 olduğu için 4 bitirdim. Evet arkadaşlar ilk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sırada aynı şekilde devam edeceğiz. Bu sırada altta ne yaptıysak üstte de onu yapacağız tamamlayacağız. 4 tane kenara trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekip bir sonraki üçlü trabzanın üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar bir zincir çekip 7 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan aradaki zincirleri çekerek bu sırayı tamamlayalım. Bir üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar ikinci sıramı da aynı şekilde tamamladım. Şimdi beyaz rengi geçeceğiz. Şöyle parmağımın üzerine beyaz ipimi alıyorum. Buradan ilmeğin üzerinden geçirerek bir zincir çekiyorum buraya sabitliyorum isterseniz şu alttaki kiremit renk ipin üzerine de bağlayabilirsiniz ilk boşluğa trabzan boşluğuna batıp buraya bir tane sık iğne ile sabitliyorum 1 2 3 zincir çekiyorum bunu da bir trabzan olarak sayıyorum kenardaki 4 trabzanımı öncelikle yapıyorum şöyle 3 ve 4 kenarı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar daha fazla da bırakabilirsiniz. Benim sayım 4 ile devam ettiği için 4 tane tırabzan yaptım. Şimdi bu ara boşlukları, şu ara boşlukların üzerine e, zincirlerimizi yapacağız. Arkadaşlar birini bu boşluğa birini de bu boşluğa. Nasıl yapıyoruz? Hemen hep birlikte yapalım. E, öncelikle 24 tane zincire ihtiyacımız var. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 tane zincir çektim bu şekilde. Şöyle büyüklüğünü göstereyim. Hemen ilk zincirin içerisine batıyorum. Bir ilmek alıyorum. İlk ilmeğimin içerisine kaydırma tekniğiyle geri geliyorum. Tekrar yapıyorum. Zincirin içerisine batıp bir ilmek alıyorum. Kaydırma yöntemiyle geri geliyorum. Bir ilmek alıyorum. Tekrar diğer ilmeğin içerisinden geri geliyorum. Bu şekilde bir e, yuvarlak oluşturacağız. Arkadaşlar ipimizi de alt tarafa kesmeden indirmiş olacağız. Şöyle bütün zincirlerin içerisine batarak 24 tane zincir çekmiştik. Bir tanesi baştaki ilmeğimiz olduğu için 23 tane buraya kaydırma yöntemiyle ilmek çıkarıyoruz. Kaydırıyoruz. Arada hiç zincir atlamadan tek tek hepsini aynı işlemi yapıyorum. Son zincirin içerisine de battım ve burada şöyle ilmeğimi biraz uzatayım Burada bir yuvarlak oluşturacağız arkadaşlar. Hemen şu alttaki boşluğun yanındaki şu iki trabzanın altından geçireceğiz. Şu en sondaki trabzanı takip ediyorum. Şu boşluğun yanındaki trabzandan batıp iki tane trabzan üstte kalacak şekilde tığımı geçiriyorum. Şöyle hazırlamış olduğum bu uzun zincirden tığıma batırarak bu şekilde geçiriyorum. Şöyle düz yönüyle geçirdim, getirdim buradan. Hemen birleştireceğim. İlk halkamızı oluşturmuş olduk. Şöyle en baştaki ilmeğin içerisine battım. Bir ilmek aldım. Yine kaydırma yöntemiyle burayı birleştirdim arkadaşlar. Hiç zincir çekmiyorum. Tığıma bir defa doladım. Şu aradaki üçlü trabzanımı yapıyorum ikili trabzan yapıyorum modelde hep ikili trabzan yapacağız arkadaşlar farklı bir trabzan boyutu yok şöyle ilk zincirimizi halkamızı oluşturduk şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım 24 tane zincir çekiyorum 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 tane zincir çektim. Şöyle hemen ilk zincirin içerisine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle geri geliyorum. İkinci zincire batıyorum. Geri geliyorum. Bu şekilde alta kadar gelelim arkadaşlar. Böyle alta kadar en dibe kadar bu şekilde gelelim. Daha sonra buradaki zincirin içerisinden geçireceğiz ve buradan ekleyeceğiz. Devam edeceğiz. Hemen burayı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar şöyle ikinci zincirimi de bu şekilde oluşturdum. Buraya kadar kaydırma tekniğini yaptım geldim. Şimdi bunu buradaki zincirin içerisinden geçiriyorum bu şekilde. Öncelikle buradan geçireceğiz. Daha sonra yine aynı şekilde şu alttaki son iki trabzanı takip ederek buradan tığımla birlikte geçireceğim alt zemini bu şekilde oluşturacağız daha sonra buradaki hazırlamış olduğumuz zincirlerden geçireceğiz arkadaşlar şöyle getiriyorum buradan birleştiriyorum son ilmeğin içerisine battım bir ilmek çıkardım kaydırma tekniğiyle geri geldim şimdi buradan zincir çekmeden şu 7 tane trabzanımızın üzerine tekrar 7 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle ikisini oluşturmuş olduk arkadaşlar. Ve 7. 7 tane trabzanı tamamladım. Şimdi aynı şekilde burada ne yaptıysak bu ara boşluğun üzerine de aynı şekilde iki tane e, halkaları oluşturacağım. Sıra sonunda dört tane trabzanı yapıp bu sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Buradaki e, zincir çektiğimiz kısımla aynı olacak. O yüzden ben burayı kamera arkasında tamamlayın. Bir üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, diğer ikili zincirimi de aynı şekilde birbirinin içerisinden geçirerek bu şekilde tamamladım. E, sıra sonunda da şöyle 4 tane trabzanla sıra sonumu tamamladım şimdi bir üst sıraya beyaz renkli devam ediyorum 3 zincir çektim ve döndüm alttaki trabzanların üzerine trabzan yapacağız şu ara boşluklara da birer tane zincirle geçiş yapacağız hemen yapalım 4 tane kenar trabzanına yapıyorum öncelikle bir zincir çekiyorum Aradaki 3 tane trabzanın üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. 1 zincir çekiyorum. Tekrar buradaki 7 tane ikili trabzanın üzerine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir üst sırada zincir oluşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kiremit renge geçeceğiz. Şöyle bu sırayı da ben buraya kadar sıra sonuna kadar tamamlayayım. Bir üst sıradan devam edelim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Hemen kiremit rengine geçiyorum. Şöyle son ilmeğin içerisinden kiremit rengini aldım. Bir zincir çektim. Çeviriyorum ön yüzünü hemen ilk boşluğun içerisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Üç zincir çektim. Zincirde bir trabzan sayıyorum ve buraya kenara dört tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada tekrar zincir oluşturacağız arkadaşlar. Zincir ya da halkada diyebiliriz. 24 tane zincir çekiyorum. Şöyle zincirlerimi çektim. İlk zincirin içerisine batıp aynı şekilde kaydırma tekniğiyle bütün zincirlere aynı işlemi yaparak alt tarafa kadar geliyoruz. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz halkayı hemen şu alttaki ilk halkanın içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde geçirdim. Şimdi bunu buraya birleştireceğim. Son ilmeğin içerisine batıyorum. Bir tane ilmek çıkarıp kaydırma yöntemiyle bu halkamı buraya birleştirmiş oldum. Aradaki 3 tane ikili trabzanı yapıyorum. tekrar buradaki gibi bir halka daha yapacağız. Tekrar 24 tane zincir çekip üzerinde aynı şekilde kaydırma tekniği ile yapıp birleştirme kısmına geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle ikinci halkamızı da tamamladım. Şimdi ilk yapmış olduğumuz halkanın içerisinden buradan bu yapmış olduğum halkanın uç kısmını geçiriyorum. Bu şekilde buradan geçirmiş oldum. Şimdi tekrar bu halkayı alttaki beyaz olan halkanın içerisinden de geçiriyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi tekrar birleştiriyorum. Burada ikisinin içerisinden de geçirmiş olduk arkadaşlar. Bir tane ilmek çıkardım. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. İkinci halkamızı da tamamlamış olduk. Şimdi aradaki 7 tane trabzanı yapacağım. Şimdi tekrar aynı şekilde öncelikle buradan geçireceğim. Daha sonra diğer üstteki yapmış olduğum halkanın içerisinden ve ikinci halkamızdan da geçirerek yine buradaki işlemin aynısını bu tarafa da uygulayacağım. Tekrar bir üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bu şekilde oldu bu sıramız. Şimdi buradan sonra yine aynı şekilde aradaki ara trabzanlarımızı yapacağız. Daha sonra renk değiştirerek beyazla beyaz sırada yaptığımız işlemin aynısını buradaki zincirlerin içerisinden geçirerek şöyle tekrar göstereyim. İlk önce buradaki zincirden daha sonra üste yapmış olduğumuz Zincirin içerisinden biri de bu ikinci zincirin içerisinden geçirerek aynı şekilde modeli devam ettireceğiz. E, modeli istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yapılışını e, devam etmesini anlatmaya çalıştım. Nacizane elimden geldiğince inşallah faydalı olmuştur. Şöyle büyük parçamızı da tekrardan görelim. E, farklı bir model hepiniz e, gerçekten farklı görünüyor. E, yapacak arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum.